Ha, bunu izleyecektik. Okay, let's go. Joker 14. ayın kutlu olsun.
Bir Spider. Çükü kaldır.
Bir şey söyleyeceğim. İzlememiş olanlar varsa bana ne ya?
Avengers'larla takıldım. Attım havamı aleme. Bir böcüğün ısırığı yaradı bisepslerime. Ben MJ'ye hastayım. Tüm kızlar peşimde. Unutsunlar diye beni. Sıçtım şehrin içine. Temalı bu yapımda ergenlikten çıkmak üzere olan Peter kardeşimizin bileklerinden attırdığı şeyi ağ zanneden halk uyanmış. Ulan çocuk şehirde fırlata fırlata gezerken her yere meğer attırıyormuş bu ibne diyerek ayaklanmış. Zamanında Superman'e yapılan FETÖ'cü uzaylı damgası bu sefer Spider kardeşimize yapıştırılmıştır.
200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı, kapı.
Peter oğlum her yer gazeteci ya. Neredesin? Allah'ım hayvan pornosu.
Eklem bacaklı diyeceksin ama ne hayvanı ya?
Havada, karada, her yerde Peter abinin ifşa olan yüzüyle birlikte tüm basın peşine düşmüş. Kendisini çarmıha germek isteyen de var. Okula gittiğinde...
Peter hoş geldin. Tüm derslerini A verdik.
Ayrıca devamsızlık hakkında sınırsız yani.
Oldu çıkarsın da ağzınızı alın bari amına koyayım.
Terbiyesizlik yapma hayvanın yanında.
Sen ona bakma Peter, takıl işte ya, okulu biliyorsun.
Şeklinde yalayanı da var. Şimdi olay şu. Götü bitten başı çükten kurtulmayan Peter kardeşimiz manitası ve kankisiyle ODTÜ'ye başvuruyorlar. Ama başvuru sonuçları geldiğinde...
ODTÜ.
Ne yazıyor?
Oturun oturduğunuz yerde diyor.
Örümceğim diye oluyor bunlar hep. Siz de arkadaşımsınız ya ondan. Lanet olsun böyle düzene.
Peter kardeşimiz de kendisine göre en mantıklı olan şeyi yaparak ulan benim süper kahraman kankilerim var diyerek doktor değişik abimizin yanına varıyor.
Kolay gelsin. Doktor balıkçıya gitti herhalde.
Hoş geldin trollmen.
Abi
O USB sesi neydi? Videodan mı geldi yoksa?
Var diyerek aman kankilerim var
Aa, benden gelmiş. Windows Update abi. Çok iyi. Devam.
diyerek doktor değişik abimizin yanına varıyor.
Kolay gelsin. Doktor balıkçıya gitti herhalde.
Hoş geldin <laughs> trollmen.
Abi zamanı geri alabiliyor muyuz?
Öyle de sormazsın oğlum. Niye?
ODTÜ'yü almıyorlar beni. Örümcek olduğum ortaya çıktı ya. Tabii haliyle manitamla kankimi de almıyorlar.
Bu mu yani?
He, herkesin beni unutması lazım.
Gel.
Kul huvallahu ahad, Allahu semed, sıfatı ve herkes velem yelet.
Doktor abi manitam hatırlasın ama.
Sıçtırtma manitana, büyü yapıyorum burada.
Abi ateşli gecelerimiz oldu, olmaz.
Tamam hallettim elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin.
Halam da hatırlasın.
Oğlum bak.
Kankam da.
Peter sikeceğim kankana ananı. Peter abimizin çenesi susurluk ayranı gibi olduğu için değişik abimizin büyüsünün içine ediliyor ve zor da olsa çığırından çıkan geçmişimi gondikliğin büyüsünü iptal edip Peter abiye de değişik abi tarafından güzel bir siktir çekiliyor.
Ya bok gibi senaryo bu arada.
Evet tarafından.
Amma ve lakin ulan bütün örümcek adam yapımları zaten aynı bokun laciverti oluyor demiş olacaklar ki bu yapımda bir değişiklik olsun demişler ve eski kötü adamları falan da işin içine sokuvermişler.
Götünden uydurulmuş bir senaryo.
Olay şu ki Doktor abinin Ayetel Kürsi okuyarak büyü yaptığı sırada Peter'ın gevşekliği yüzünden büyü ters tepmiş, optik formda kaydırma yapılmış, farklı evrendeki kötü adamlar günümüze gelmeye başlamış. Bizim doktor abinin de verdiği akılla Peter kardeşimiz hepsini tek tek hücrelere hapsediyor. Ama tabii Peter kardeşimizin beyni akıl akıl gel sikime takıl mantığında çalıştığı için değişik abimizi dinlemiyor.
Doktor abi kötü adamları geri göndermeyek.
Neden?
Çünkü geri giderlerse bazıları ölüyor.
E yani?
Ne yani, böyle de malım işte.
Senin ben mantığına sokayım. Oğlum adı üstünde. Kötü adam bunlar. Zaten ölse ne olacak? Muhtemelen 3 yıl sonra yeni bir Spider-Man serisi gelecek. Tekrar hepsi canlanacak amına koyayım. Doktor abimizi dinlemeyen Peter kardeşimiz kara kutuyu alıp run turizm olacakken...
Hadi ben kaçtım anam.
Gel lan buraya. Semiyallahu limen hamide. Sevimli Spider Casper'a dönüşen Peter kardeşimiz bir süre sonra yine kutuyu alıp kaçınca doktor abi yetti gari diyerek Inception'ınızın amına korum skillini açıyor. Gökler yer, yerler gök, Spiderman göt oluyor.
Doktor bu ne?
Inception modu. Yine bir şekilde doktoru alt ederek kaçmayı başaran döl atan örümceğimiz kendi malafatının dikine giderek kötülerin ölmemesi, dünya barışı falan feşmekan için savaşacağını söylüyor. Peki sonuçta ne oluyor dersiniz? Hepsini iyileştirmek için halasının evine getiriyor.
Osborn abi bu çip yanmış. Bak bunu bizim içerideki adamdan sökersek hallederiz. Her boku biliyorsun zaten. Susadınız mı?
Aynen olur.
Motor yağı mı vereyim, WD-40 mı?
Peter kardeşimiz göya tek tek kötü adamları güncelleyerek onları iyi yaptığı sırada Osborn'un içine ecinliği giriyor ve
Peter Parker. Osborn abi kötü değilsin sen. Biz bu piyasaya yeni gelmedik ergen. Geri geldik.
Bir anda apartmanın mimarisini beğenmeyen kötü adamlar mantıksızlığın dibine vurarak 2+1'leri dubleks
Ya arkadaşlar her videodan böyle kahkaha atıp "Vaa, mükemmel yani böyle bir beklentiye girmeyin abi. Videoları olduğu gibi kabul edin. Gayet de eğlendiğim, güldüğüm yerler var. Hoş, keyifli bir video.
Ayrıca zevkler ve renkler yani. Milletin de güldü diye sen niye buna gülüyorsun amına koyayım diye sorgulamazsın ya. Sana ne amına koyayım?
Yapıyor ve ortalığı yana yıka gidiyorlar. Zaten Spider-Man'in yapımlarına dikkat edin. Genelde kötü adamların IQ ortalaması 5.
Anda kalmayın, anda kalıyorsunuz bak. Akın abi bırak.
Bir de bilim adamı diye geçinirler amına koyayım.
Bırak aksın video.
Osborn şerefsizi burada mesela gaza gelip Spidey seni de kondikleyeceğim Amerika'yı da şeklinde konuşunca alayı gaza geldi ya la. Tabi Tokiler bir bir yıkılırken arada bizim Peter'ın hala da kaynıyor.
Halam, garip halam, çilekeş halam, anam diyeceksin, anam ama halamsın. Ne? Benim anamın adı da Marta. O başka film oğul, değil mi?
Peter kardeşimiz halasını kaybedince hayata küser, tüm süper kahramanlar gibi kendini hemen yüksek bir yere çıkartarak cahildim dünyanın rengine kandım türküsünü söylerken Peter üzülme, bak biz sana bir sürpriz yaptık.
İfo 15. ayın kutlu olsun.
Ne yaptınız?
Senden iki tane daha bulduk.
Bir dakika bir dakika. Ne işiniz var lan benim filmimde?
Oğlum tek başına nasıl öldüreceksin?
Sizin filmler çekildi bitti oğlum, bu benimki. Biz bu piyasaya yeni girmedik, geri geldik oğlum. Bu lafı biri daha söylerse sikeceğim ama.
Oğlum bu aynı filmlerin tekrar çekilmiş versiyonlarında oynayan şu üç adamın bu sahnesinde o kadar yersiz bir duygusallık var ki.
Uymuş tepkili.
Mesela bu mal diyor ki akrabam öldü, ben artık yokum.
Abi Spider-Man fanlarına özel bir film olmuş gerçekten bu. Ben öyle yorumladım hocam bu filmi. Spider-Man fanıysanız filmden var ya çok keyif alırsınız. Ama benim için hüsrandı yani.
Kesin yoksun amına koyayım. Zaten 1,5 saatlik süreçte şu an çekimlerde harcanan 150 milyon doları yapımcı Allah'ın rızasını kazanmak için harcadı.
Beklentim de yoktu gerçi giderken.
Bak bu da ona karşılık diyor ki bizim de yakınlarımız öldü, mal mısın oğlum? Bu minvalde bir açıklamaya ikna olup yer yer gözleri dolup hadi together beyler dalıyoruz kötü adamlara deyip gaza geliyorlar. Abi en iyi Spider sensin bence.
Eyvallah. MJ hayatını siktim, özür dilerim. Peter ben her zaman yanındayım. Sağ ol ya.
Hayır başka filme gidecek sanki.
Nasıl? Yanındayım hep falan diyor ya. MJ'lerin hepsi mal zaten oğlum.
Kötü adamların belirlenen noktaya gelmesini beklerken bizim gönlümüzde yeri ayrı olan Toby Reis'in o bekleme esnasında beline açma germe yapması ve bu dingilin gelip kutleteyim mi abi demesi ise senaryo yazarları arasında acaba Türk mü var amına koyayım dedirtti mi? Dedirtti. Gel abi gel bak.
Evet abi bu sahneler falan.
Nasıldı? Yasladın mı lan arada? Acık evet.
Selamün aleyküm. Hoş geldin Tedaş. Hepinizi öldüreceğim.
Nesin sen, göklerden gelen karar mı acaba?
Hayır, hepinizi kondükleyecek olan adamım.
O bu değil de ağzın doluyken nasıl konuşuyorsun ki sen yani? Birbirlerini dölleye dölleye kötü adamlara dalan 3 Spider kardeşler en nihayetinde ayrı ayrı dalmak yerine hep birlikte hareket edince kötü adamlar oluyor dolar karşısında eriyen Kazakistan tengesi. <laughs> Bu tengesizlik sonucunda Spider'lar tabii ki kazanıyor ama oğlum şimdi bunca tantana niye çıktı? Birincisi bu üç silahşörler ODTÜ'yü kazanamadı. Neden? Çünkü Spider kardeşimiz ifşa oldu diye. Sonra bu dingil doktor değişiye demedi mi? Kral beni herkes unutsun ama minimum sevdiklerim hariç. E peki şimdi ne yapıyor? Doktor abi beni herkes unutsun amına koyayım. E sevdiklerin? Abi ibnelik işte unutsun artık yeter ya. Lan niye filmin en başında o zaman herkes unutsun demedim kuş?
<laughs>
Demezler mi adama? E anasını gondiklediğin zaman kavramanın. E finalde ne oldu peki? Herkes evrenine gitti. MJ ve kankası da bunu unuttu.
Harbi amına koyayım.
Spider kardeşimiz de odalarda bir başına sahipsiz sik gibi ışıksız kaldı. Kısacası ODTÜ'ye gideceğim diye atladım evrenlere. Bir kötü adam yetmedi, alayı geldi tak diye. Tek başıma yetemedim. Ergen bir örümceğim, threesome amazing, see you later MJ'im temalı bu yapım bizim için. Film.
Evet. Güzeldi. Güzeldi. <clears throat> Bayce 18. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Film 2 puan oluyor değil mi? 3 puan mı oluyor? Ben 2 verirdim. Genelde görsele 3 verdi. Film dedi. İyi yok. Yeni dizi projesi var mı abi senin de oynayacağın? Yok abi ya.